Her sabah kalktığımda kuru kuru öksürüyorum. Düzenli bir hayatım var, sigara da kullanmıyorum. Sizce ne kullanmalıyım, ne önerirsiniz?
O kadar kolay ki mucizevi şekilde yok olur. İki şey kullanabilir. Bir, hatmi birinci sırada etkili, ikinci sırada etkili keçi boynuzu pekmezi. Hatmi yedi sekiz tane hatmiyi alacak. Bak senin önünde Hüseyin. Evet.
Evet, burada.
Gül hatmi, hatmi bunu alacaksınız. Bir bardak suda yedi sekiz dakika kısık ateşte, unutmayın. Kısık ateşte, harlı ateşte olmaz. Harlı ateşte bulgur pişirilir. Bulgur pilavı harlı, harlı ateşte pişirilir. Pirinç pilavı yavaş, kısık ateşte pişirilir. Efendim bu e, şeyde bitkilerde kesinlikle harlı ateş olmayacak. Fokur fokur kaynatmak yok.
Su önce kaynayacak sonra.
Kaynıyor, kaynamıyor gibi. Yavaş yavaş böyle için için. Çünkü harladığınız zaman e, ne oluyor? O habbecikler oksijen, çözünmüş oksijeni dışarı atıyorsunuz. Ortamda oksijen kalmıyor. Evet. Bu günde iki defa, üç defa, öğleden evvel, öğleden sonra, bir de akşam yatmadan hatmi çayını içerlerse e, Allah'ın izniyle bir hafta en geç o kronik öksürük, geçmeyen öksürüğü yok olur gider.
Denedim. Ben e, şahidim. Yani yaptım. E, hatta bir yayın öncesiydi. Daha önce bahsettim mi hatırlamıyorum hocam ama hatta sütle yaptım. Siz sütle de yapabilirsiniz demiştiniz.
Ha, çocuklar için sütle.
Evet.
Kaynar sütün içine atın yedi sekiz tane hatmiyi, karıştırın böyle. Beklesin. Ondan sonra sonra dudaklarının arasında süzerek e, şeyi, sütü içsinler. Çok etkili.
Neredeyse sokakta gezerken ya da herhangi bir yere gittiğimizde hocam bütün çocuklar şu anda kesik kesik öksürüyor. Kaç yaşındaki yani bir alt yaş sınırı var mı hocam? Şundan aşağısı kullanmasın.
üç yaşından itibaren kullanabilir.
Herkes.
Keçi boynuzu pekmezi üç yaşından itibaren kullanabilir. Şimdi öyle şey anneler var ki söylemek istemiyorum. Yani bir yaşında bebeğine yani keçi boynuzu pekmezi çay kaşığıyla veriyor.
Versin mi, ver, vermesin.
Zararlı mı? Hayır.
Versin.
Hiç alakası yok. Bal vermeyin. Bak bebeklerin bazen ağızlarına şey sürerler.
Bir yaşın altına.
Bal hani.
Veya çay kaşığını şey yapar, onu sakın ha, kabızlık yapar. Kabızlık yapar bal bebeklerde, onların daha sindirim sistemi gelişme ki.
Bal vermeyelim ama su verelim değil mi hocam?
Tabii susuz olur mu ya? Anadolu'da bir adetmiş o. Bebek su demeden su verilmez. Yapmayın, yapmayın. Cinayettir ya.
Yani genelde bir yaşına kadar sadece anne sütü, e, onun dışında su verilmemesi gerektiğini tavsiye ederler. Ama siz,
Hayır. İyi bir pediatri uzmanıyla konuş. Avrupa'da ya daha hemen daha üçüncü gün, dördüncü gün doktor şey yapar, ihtiyaç halinde hemen biberonla su verin diye.
yani evet, suyun ne zararı olabilir hakikaten? Düşününce de insana garip geliyor.
Çok fazla değil, ölçüsünde yani her şey.
Yani.
Şimdi susuz kalmasın, kalır mı acaba endişesiyle de çok da vermeyeceksiniz. Her şeyde bir ölçü var. Ölçünün dışına çıkmayacaksınız.